Selam arkadaşlar, bugün bugün bitti. Oğlum nasıl sattırsınız lan? Yasuo oynamıyorum. Karşıma aldı çünkü. Ben de Trynd'ın içinden geçeyim dedim. Arda Reis'in. Arda Reis. Şimdi bu hasar takasında berabere bir hasar takası olacak. Bak gördüğünüz gibi çünkü hesaplı. Şimdi bir sonrakinde ben keseceğim. Hazır mısınız? Bir tane potumu içtim. Bekliyorum. Sabırla bekliyorum. Onu kaçırması lazım. Hazır mısın? Hop. Bir tane vurdum. Tamam, güzel. Vay yavrum benim. Şimdi açılacak. Mecburi bir açılış yapmak zorunda. Bir tane daha Q atmak için gelmek zorunda. Hadi Ardacığım. Hadi Ardacığım. Hadi Ardacığım. İşte böyle. İşte böyle. Kritik de vurmaz ki. Kaynın oradan nasıl çıkıyor bu? O nasıl bir kayn ya? O nasıl bir çıkış ya? Ama bunu nasıl keseceğim moruk? Bak bak tav oldum. Ayar oldum. Büyük büyük farm isteyecektir. Ama ama Arda. Ama Arda. Tutuştur ne Arda? Kaçacağıma bir ümidim vardı, onu da tutuşturla aldın Arda. Ama sıkıntı yok, farm kaybediyor. Ben öndeyim. Dur Arda'yı biraz yazayım. Arda arada güzel oynuyor mu? Yoksa hep mi kötüsün? İnce ince yapıyorum baba. Reis demem oğlum. Tek bir reis vardır. O da Sönmez reis. Baba çok minyon var ama bana engel değil bu. Kaç kaç. Arda hadi kapışalım be Arda be. Ha böyle olmuyor ya. Vallahi olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar bazen facecam'i kapatacağım. Neden diye sor. Neden diye sor. Arada çünkü oyuna böyle daha daha odaklanıyorsun böyle. Oyunu yaşıyorsun. Ayrı facecam'sizliğin bir ayrı bir çekicisi oluyor bu arada. Bunun flash'ı yok la. Hele onu unuttum ben. Gel hele. Aha Ramos. Ram, Ramos delirdi. Baba Ramos'un gelişe. Akuvak. Ramos'un gelişe. Ramos nasıl bir... Niye kışkırtamadın onu Ramos? Ha ne işe yararsın? Ramos'un en sıçrası varmış bu arada. Tamam sıkıntı yok. Bakın W'sünü dojlayacağız. Sonra Yasuo'nun hortumu var. Onu da aldık mı? Tamam, kapışmaya devam edebiliriz. Geldi Yasuo. Olta geldi olta. Olta geldi olta. Şimdi buradan topuklamamız lazım. Ya da bunu dönüp kesebilir miyim? Allah Q'mu bastım. Vallahi aa böyle ölmeyeyim, böyle ölmeyeyim, böyle ölmem. Kesiyordum be. Güzel oynadık. Aha ultim geldi. E sikilim. Lan ne? Lan ne? Kuleye. Kuleye. <laughs> Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Lan ölmeyeyim, ölmeyeyim. Kulesi kuleye öldüm, hiç sıkıntı yok. İpne duvarın içine girdi, kuleye vurdu çar. Neyse, ikinci en bariz temiz. Ne yazdı bir şey? M F bilerek mi kesmiyor? Ha, Jace M F laf etmişti Eloleş diye. M F bilerek kesmiyormuş. O da diyor, yo adam her şeyini attı diyor. Aha, aha. Yasuo'nun orada ne işi var abi? Flash olmayan bir Yasuo'yu Rammus kovalıyor. Rammus kovalıyor. Kim o? Kayn kovalıyor. Kayn kovalamasın. Baba burada direkt hedef ne olmalı biliyor musunuz? Bu kim lan? Amumu nasıl geldim lan? Artı bir de Q attım ben sana ha. E başla. Hele bir dur hele. Şş, aha takım geldi desteğe. Takım gelmese desteğe harap olmuştuk vallaha. Oha ne kritik vurdum. Baba burada burada yapmamız gereken ilk şey topuk. Topuk, direkt topuk. İlan kill çıkardık oradan bir tane. Şurada farmımızı yapalım biz. Aha gene kapışılıyor. Gene kapışılıyor. Kayn'ın ultisi yok. Onlar oraya oynayacak. Ben buradan bir çevirme yapıyorum.
Kanka ben de geliyorum. Vallahi ben de gelebiliyorum. Şu artık bak beni yavaşla amımı ne takıldın peşime. Sülük gibi geldi peşime takıldı sürekli kaç dakikadır ya. Dur ultim geliyor. beş saniye sonra oynayacağım oğlum, hepinizle oynuyorum lan. Şimdi oynayabilirim, ultim var. Aha vurdum vallahi tepesine vurdum. Aha bunu da öldürüyorum. Ohohoho. Abi ikilemde kaldım abi. Dönsem mi yoksa eskili bir saniye gelir mi? Ulti acaba bir saniye daha sürer mi? Onun ikileminde. Oğlum karım yaparım seni bak. <laughs> Az önce <laughs> yaptım ya. Aklıma şu şarkı geldi. O aa, aa, bir tane şey var. Şarkı var öyle. Hard rock. Adını ya, bulamam büyük ihtimalle. <laughs> YouTube'a böyle yazarım. O aa, <laughs> şarkıyı böyle arattım. O yüzden bulamam, koyamam. Adı gelmiyor. Ben çok felaket bir şey olacağım bu arada. Çok az kaldı. Sakin olun. Oğlum karım yaparım dedim, eline sağlık demeye başladı. Yemek yapmadım ki lan. <laughs> Komik de. Ben uyumayınca ben ben uyumayınca vallahi sıkıntı. Aha. Aha. Bir dakika, buradan yükleri topluyoruz. Şimdi, şimdi kritik noktadayız. Arkadaşlar kritik noktada ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şu an topuk. Topuk. Her şeyi unuttun, topuk. Topuk bir anda geri döndü. Ultim yok. Ultim yok. Rammus'tan muazzam bir geliş. Bunun hortumu yok. Bu da gitti. Nice. Devam. Bota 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 ultim yok. Can basayım kendime. Baba Rammus'u salayım önden. La Rammus. Aa, abi, ama sokacağım şimdi bak ha. Nereden atlıyor bana ekmek arası pasta mıdır nedir? Öyle pasta mı olur lan? Ha? Baba kule aldı kule, ultim varken ben salar mıyım? Gerekirse ölerim ölerim ölerim. Ulti bastım değil mi? Ha bastım. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun gel. Gel flash atmayayım sana. Flash atmayayım, beni öldürme ama ha. Az kalsın gene saliseyle ölüyorduk ha. O, a, oha ne vurdum lan. Tamam. seksen sekiz gold buradan Kayn geldi, ben dönüyorum. Beyler bu arada bayanlar da aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız o attığınız bir like benim için, kanal için çok büyük önem farz ediyor. Ve abone olup zili açabilirsiniz. Yasuo Yasuo bota gitti Yasuo. Ben burayı temizleyip hızlıca bir bota gideceğim tekrar. Arda geliyor. Arda bir şeyler düşünüyor. Ama mı bırak benim peşimi. Flash'ın var mı lan senin? He? Flash'ın varsa söyle. Bakayım yan yana yürüyoruz. Bakayım ne olacak. Atacağım ya hadi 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 hadi. Tak tak. Aha flash attı. Vallahi flash. Aa kaçtı lan. Ana aa, aa, aha. Jungle işini yaptı hayret. Kill çalmadı bu sefer. Tak. Şimdi item de bitirdim. Bota gideyim ya. Hele gel hele seni bir keseyim. Ava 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 dalga geçiyorum lan. Lan artist. Oğlum ha. W da basayım. Ona da basayım. İçime gireceksin oğlum. İçime gireceksin. Şuradan çıkacak. Şuraya çıkacak. Ha tut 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 tut. Kışkırt onu, adamsın lan. Ay babanızın ultisine flash'ı nasıl ha bitmiyor ha. Şimdi beyler kritiği topluyorum buradan. Yasuo'yu kule altı yapacağım. Bende geri vites var mı? Yok. Lan bir dur.
Aa vallahi fenayım ha. Çok fena bu çar. Aa! Aa korktum. Dönüyorum. Şuradan kayıt fışkırabilir bize. Hemen kaçabiliriz. Altta onu kovalıyorlar. Hiçbir şey yapamam adamım. Kendinden aslında yok lan, bir canım var. Ben de abartmayayım. Aa bak şimdi beyler, Yasuo hortumu atsın. Sonra bir giriş yapacağım ona. Aynen öyle bebeğim. Önce bundan. Nereye gitti lan o? Ohohoho, ne güzel kestim lan onu. Rakip nasıl ikiledi lan. Ultim var, geliyorum. Şşş. He, kaçarsınız öyle. Bu da M F troll diyor. Öğlen herkese troll diyor, anasını satayım. Aha devam ediyorlar. Vallaha devam ediyorlar. Şimdi beyler kritik bir yerdeyiz. Tamam mı? Tamam mı? O alacağım bağlaşını, tamam mı senin? Vallahi ultiye ben erken bastım. Korkuyorum bunların hasarından. Bak pasta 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 pasta. Lan oğlum. Oğlum oğlum taklasana lo. Bana bir şey yap lo. Ya nereye kesiyorsun oğlum sen beni? Salsan kesecekmişsin. Ah kesersin. Ben ne alayım şimdi? Ben bunu bitirem. Manası yok. Aslanım. Amumunun reisi var diye girmemiş. Manası gıdımdı, onu atamaz ki. Yasuo A F K bıraktı derken topa o Timo varmış. Aşkım geliyorum. <laughs> Bizimkiler bottan K D kasıyor. Bro ben neye bastım? Ha göründüm. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Timo at bana körünü. Atsana oğlum, kör de atmıyor. At lan körünü. Öl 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 öl. Gelme lan katil. Yasuo'yu kaçırdı. Yasuo'yu tutsan oğlum sen orada. Ha? Geliyorum bana. Aç alfadan bastayım oğlum. Bastığımı topluyorum zaten, rahat olsana. Rammus önden, ben arkadan. Ejderdeler bu arada, ejder alıyorlar. Yaklaştım. Ve ultim var. İşin çok güzel tarafı. Burada bir burada bir kuadra çıkacak arkadaşlar. Hazır mısınız? Oğlum in lan aşağıya. Lan ultimi bastırdı bana ya. Oha ne oldu lan? Gel lan buraya. Gel oğlum, sen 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 beni tutup tutup duruyordun, sana flash atacağım. O o kuadrayı lan ne gıcık atıyor, hala atıyor bir şeyler. Tut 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 pezevenk. Cidden ne güzel kuadra atacaktım ya, belki penta atardık. Bu Yasuo'nun ben de senin geçeyim. Kardeşime laf etme. Tutsana beni. Hele ne geliyorsun lan? Ne? Ananı arabadan öleceğiz. Gel. Ha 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 ha. Beytit yedi, beytit yedi. Vur oğlum vur, elini elinin ayarına sokayım. Vur şuna lan. Vay senin mişforşun diye sahaya sürenin. Döndüm. Aşağı bitti. En kritik itemlerden biri daha bitiyor. Fener ne alaka? Fener, herkes Fener'le laf ediyor oğlum. Ne alaka, ne alaka? Efendim amumu. Amumu efendim amumu. Gel buraya gel. He. Böyle. Lan oğlum sana hayalet basarım. Sana basarım. Ama ben orada mıyım lan amumu? Lan! Oğlum seni var ya. Seni var ya karap. Gözlerini oyarım bak ha. Gir lan. Tut lan. Tut, ultim de geldi gel. Sıçtım ağzına seni şimdi. Sıçtım mı sıçmadım mı? Sıçtım mı sıçmadım mı? Ha? Vurdur ya.
Onu F F ana Timo saklamış oraya. Kaçın. Anam kan geldi. Ben buradan topuklayayım yavaş yavaş. Gel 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 M F. <laughs> Lan alma lan oğlum. Kill almaman lazımdı ya. İşin sürprizi kaçtı ya. Kardeşim hadi kurtarıyorum seni, kurtarıyorum. La ben de keser mi la? Gel lan gel. Ay ölüyorum. <laughs> Zıplamayla entegrasyonu. Lan ne var? Caz yapma. Artist. Şimdi döndük. Bir tane daha aldık. Yan beklemeye gerek yok. Can çalıyoruz zaten. Aha. Yasuo. Hiçbir yerdesin. Hiçbir yer fark etmez. Geldik aşkım. Yapıştır. Oy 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 oy. Süpersin. Kaçın. Ha? Kimi yakaladık? Bu adam şimdi duvara girip kaçacak değil mi? Aynen öyle. Aha giremedi. Vallahi giremedi. Ay bana girdi. Bana girdi, bana girdi. Aynı anda ben de ona girdim. Zıplattı, bir şeyler yaptı. Ulan oğlum yerinde dur lan. Olmaz. Olmaz. Gel amumu, amumu pastası atla lan. Neyse mantara basmadan kaçalım şuradan. Allah moruk hiçbir şey bekleme. Aha. Ama şimdi bekleyebilirsin. Can doluyor benim kırmızıdan. Bizim adamlar coştu. Ay ne güzel vuruyor lan öyle. Hoş geldin ayağıma hayatım. Vallahi güzel kildi. Ben dönüş. Ben tene dönüşüyorum. Dört kola dönüşüyorum. Döndüm. Şimdi hop Navori'yi bitirdik. Ebedi alınmıyor. Neden alınmıyor? Navori aldığım için. O zaman vurdum mu sağlam vurayım. Ha lan bizim adamları yiyorlar. Ola o ana nereye gitti lan o? Ola multi bastı multi bastı multi bastım. Bu rüzgar bastı. Hemen arkadakine dönmem lazım. Aldım kili. Neden aldım? Penta için aldım. Kayn toz oldu gitti lan. Oğlum kaçaman kaçaman. Beni de ben. Kavatın çocuğu. Ule ule ulelek ulelek ulelek. Tamam tamam çok güzelsin bebeğim. Ay baban oğlum bir girip çıkmayın ya. Oha o nasıl can çalmak lan? Baba baba burada kim vardı? Burada mıncırık var. Gel lan buraya. Aha amumu her şeyimi atarım baba. Gel. Amumu kaçamayacağım. Bu sefer kaçırtmayacağım seni. Bu sefer oğlum yok. Bu sefer yok. Bu sefer yok. Aha vade açacak. Vade açamıyor. Baba, baba. Vadesi bitecek şimdi bak. Vay anan. Bu ne ya? Aha aferin bana yerini gösterdiğin için. Oğlum sen Spider-Man misin? Kodumun çocuğu bak şimdi. Delirtme beni. Öldür lan onu. Elleme lan. Elleme lan. Heh. Kurbağa bak bak dedi. Oğlum F F ver. Yanlışlıkla bir evet'e bassa F F ver ceza. O ne lan? Oğlum kurbağayla ne alıp verem? Oha nereye bak. Nereye düştüm lan ben? Gel gel. Sana düştüm birader. Çok güzelsin. Hop. Ay anasını arvadını her yerden bir şey çıkıyor ya. Bu nedir ya? Hop. Baba mantar atmamışsındır inşallah. Gerçi fark etmez. Karşıya da böyle şeyler yazıp karşının ümidini arttırıyorum. Yasuo aman vermiyor. İşi gücü yok. Bitleyenlerin hepsini yaptığı şey kule alıyorlar. Ben de alayım mı lan? Geçeyim mi lan hareket ettirmeye? Ha? Kaşınmayın oğlum. Gel lan buraya, buradasın. Ben biliyorum baba.
Ardacım bay bay. Tek sorun yirmi dört kill try değil. Tek sorun on beş level ve yirmi dört yirmi beş kill try. Öyle bir sıkıntınız daha var. Ha, mantarcı başı geldi gene. Mantarcıya başı aşkıdan arkadan. Arkadan çok güzel bastık buraya. Ay bitkinin ne sokam. Ultim var ol, oğlum ultim var da hiç etki etmeyecek bence bu ulti, biliyor musun? Oh hiş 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 kaçtık mı yok. Çok güzel stana soktular beni var ya, helal olsun. Bence kan yok eder burayı. Kayn birini indirdi. Canman çalıyor. Bir atacak. Yok nanay. Aha bizim çocuklar burada. Bizim çocuklar burada. Ben de hayleti bastım. Yapıştır oğlum. Aha vallahi buradalar. Aha. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Öldü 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 öldü. Biri sağdan kaçtı. Sağdan kaçanı tutun arkadaşlar. Gerisi önemsiz. Nerede? Aha burada. Vallahi burada. üçte üç. Tak. üçte üç için flash atıldıysa o penta gelecek baba. Buradalar. Buradalar, hadi yetiş artık çar. Ya vurmadı o. Nereye vurdu bana ama? Ring. Ring. Aha. Vallahi girdim manyağa ama penta saymayacak ya. Ya saymayacak ki hacı, keşke saysa. Şu an dese ki quadra, şu an dese ki nanay. Nanay, hiçbir şekilde kurtuluşum yok. Q'yu bassam da. Güzel. Şimdi kanoslamışım bitti. Can da çalacağız. Şimdi yaşarız. Ne anlatıyorsun lan? Kırmızı takımdasın ha. <laughs> Üçüncü ejderi de aldık. Son ejderi alırsak daha ejder olacak. Nice. Ha. Nakiniko. Lan hangisi hangisi? Kararsız kaldım. İnandılar ama. İnanmaları güzel. Şu eskili çok vuruyor ya. Eskili. Oha, Kayn direkt satmış kaçmış lan. Gördün mü? Kayn'ın vefasızlığını gördün mü? Ring. Tuttum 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 tuttum. Oğlum adam seni kesmek istiyor lan. Şuraya doğru kaç da var. Yukarı doğru kaç da var. Adam aşağı doğru kaçamasın. Aha kışkırttı. Bu adam ölmez ki. Bu adam tank. O adam öldü, ölüyordu. Bak adam bile ölmedi lan bu arada. Buradan geçer mi? Geçti valla. Şşş. Şimdi baba bir ve beş penta atıyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şuradan rünü topladık. Şuradan adamı uçtuk. Birinci adam. Bekle bekle bekle. Bir dakika dur. Bir dakika dur moruk. Şuradan da bir tane topladık. Lan öyle artık, deli etme adama. Ha, üçte üç geldi. Ama can yok. Can namına hiçbir şey kalmadı. Evet. Of. Çıldıracağım ya. Bir milyon milyon bir şey yok ki anasını satayım. Ölmem. Ha, teşekkür ederim şifa için. Ay ölüyorum. Ay. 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 Seni gördüğüm zaman dedim her şeyim yalan. Bir tane bir tane milyona vurabiliyor muyum? Bir tane vurayım mı? Bir tane vurayım, can çalım geliyorum. Geldim. <laughs> Gel lan. beş saniye şeyim var oğlum.
üç saniye daha dayanabilir miyim? Dayandım. Vallahi dayandım. Vallahi dayandım. Körüm de bitti. Körüm de bitti. Vuruyor. Ay kıs kıs kıs. Lan minyonlar. Minyonlar ha. Saçma çağırdı. Tabii ki öyle oğlum. Tabii ki öyle oğlum. Bak nerede, burada. Hop ve karşıdan F F geldi az önceki oyundan sonra. Wow. Evet arkadaşlar, sağdan dünkü videomuza, aşağıdan kanalımıza kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın. Yarın görüşmek için de zil açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.